Reklamların ardından e, farkında mısınız kaldığı yerden devam ediyor sevgili izleyiciler. Az önce Özel Sporcular Federasyonu Başkanı'yla e, bir telefon bağlantısı yapmıştık. Londra'yı soruyorum ben. Londra'da yaz olimpiyatları olacak ve tabii ki paralimpik olimpiyatlar. Oraya katılacak sporcularımız. E, bu isimler e, kimler, e, kaç sporcu katılacak? Bununla ilgili hazırladığımız e, bir e, grafiğimiz vardı. E, yönetmenimizden rica edelim, bir onu görelim. Ee, acaba hangi sporcular e, katılacak Londra'ya? Az önce söyledi e, Sayın Başkan, on sekiz sporcudan altmış yediye kadar ulaşmış bir e, rakam var. E, bu rakamlar tabii ki çok önemli. Her sporcu e, bizim için önemli. altmış yedi de iyi bir sayı herhalde. İlhan, ne diyorsun?
Evet, çok büyük bir başarı.
E, bir başarı bekliyoruz herhalde, değil mi?
Evet, evet, İnşallah.
Türk milli takımından. E, basketbolcular da herhalde şu anda kampta, değil mi?
Evet, inşallah. Evet, evet, milli takımımız kampta.
Basketbol milli takımımız.
Evet.
Ee, neler yapıyorlar? Hiç içeriden haber var mı?
Şu an şimdiye kadar arkadaşlarla görüştüğümüz kadarıyla iyi bir gelişme var yani güzel e, antrenmanlar hazırlanıyorlar.
Kamp iyi geçiyor muymuş?
Tabii tabii çok güzel. Yani bu sene inşallah alacağız oradan bir başarı. Türk bayrağını dalgalandıracağız yani inşallah.
Oradan öyle mi? Bir başarı bekliyoruz diyorsun.
Evet, inşallah.
Peki bu spor aktiviteleri normalde ki insanların e, hayatlarını güzelleştiren, değil mi? E, mutluluk hormonu e, salgılatan bir şey spor. E, çocukluktan itibaren diğer e, özürlü vatandaşlarımızın e, mümkün mertebe olabildiği kadar spora yönlenmesi gerekmiyor mu? Ne diyorsunuz hocam?
Ee, sadece bedensel engelli değil, bütün e, çocukların eğitiminde çok yönlü eğitime ihtiyaç var. Yani sporsal faaliyetler, sanatsal faaliyetler, özellikle de tabii ki fonksiyon kaybına uğrayan insanların hayata entegrasyonunu sağlamak için.
Hı hı.
En önemlisi de atıl kalmış yeteneklerini hayata geçirebilmesi için. Bu şart.
Evet.
Ee, kendilerini herhangi bir alanda gösterdikleri vakit, işte bu çok geniş düşünün bunu. E, tiyatrosundan, e, efendime söyleyeyim çiziminden, e, sportif faaliyetlerinden, e, kendi kişisel gelişimlerini arttıracak her alanda atıl olan güçlerini geliştirdikçe hem e, toplumun bu kesiminde bir refah, atıl olan güçlerinin ekonomiye kazanmasıyla beraber ve bu onların mesleki, sanat, e, iş yaşantısına bir geri dönüşümüdür aynı zamanda. Şimdi e, tabii bu açılardan, bütün açılardan bakırsak, şimdi buradaki konuşmaları aslında biraz toparlamaya doğru gidersek, burada ihtiyaç duyulan şey bu sorunlarda multidisipliner yaklaşımlar.
Evet.
Yani ne demek bu? İşte hem bir yandan siyasi, ekonomik, çevresel faktörlerin kendini rehabilite etmesi, eğitim, E, ki eğitim açısı önce anne babadan başlayıp tanının, teşhisin, konunun, durumun, fonksiyonun kaybolduğu andan itibaren onun çevresinden, anne babasından, eşinden, dostundan başlayıp yavaş yavaş topluma doğru kayacak bir şekilde eğitsel faaliyetler, psikososyal teknikler, rehabilitasyon hizmetleri ve eksik olan yine bir şey, bunları ölçüp değerlendirme, yani bir feedback mekanizması.
Aileden başlayarak. Hı hı. Hı.
Yani tamam, siz bu takım şeyleri, politikaları, bir takım şeyleri ortaya koyuyorsunuz, çalışmaları.
Çalışmaları yapıyorsunuz.
Peki ne sonuç elde ettiniz?
Hı hı.
Ne kadar kalkındı? Yani bunları bilimsel yöntemlerle sayısal olarak ölçmek.
Ölçmek lazım.
Çünkü o zaman e, pek çok şey daha netliğe kavuşacak. Yani biz tamam burada çabalarımızı gösteriyoruz. Bunlarla ne elde etmişiz?
Hı hı.
E, hayat kalitesinde artış ne olmuş? E, efendim çevresel faktörlerde işte depresyon, anksiyete bozuklukları, içe kapanmalar ne kadar değişmiş, ne kadar azalmış? İş gücüne katılım, mesleki eğitim, ne kadar usta çırak yetiştirmişiz?
Hı hı.
Ne kadar sporla, sanatla e, sürdüren, bu işleri, hobilerini geliştiren insanlar olmuş? Bunların hepsinin ölçülüp değerlendirilme kısmı maalesef çok eksik ve bunları bilimsel yöntemlerle yapmak e, çok gerekli. Ki biz de ona göre e, disiplinler arası etkileşimi arttırmak, yani bunu sağlıktan tutun, mühendisler, e, efendime söyleyeyim, e, öğretmenler ve siyasetçiler, ekonomistler hepsi, hepsi bir araya gelerek e, bu, bunu değerlendirmek ve politikalarını buna göre gözden geçirmek.
Hı hı. Değerlendirip. Evet. Evet, çünkü elimizde veriler olmadan ne eksik olduğunu bilemeyiz, ona göre de çözümler üretemeyiz. Bu arada e, telefon hattımızda çok önemli bir konuğumuz var. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sayın Fatma Şahin yayınımıza katılmak istemişler efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum Berfu Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. E, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, değerli vaktinizi e, kullandığınız için. Efendim buyurun, e, yayınımıza katılmak istediniz. E, sizlerden dinleyelim.
Öncelikle size bu güzel programdaki performansınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Katılımcılara verdikleri destekten dolayı.
Sağ olun.
Çünkü ihtiyacımız olan şey zihinsel dönüşüm, farkındalığı artırmak ve bilinci yükseltmek. Bu, bu ancak bu tür programlarla olacak. yetmiş dört milyonun engelliyle yaşamasının, empatisinin, hoşgörüsünün gelişmesi gerekiyor. Çünkü e, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa iki bin beş yılında çıkarılan hukuki bir devrim yapıldı ve engellilerle ilgili önemli bir yasa çıktı. Ee, ondan sonra engellilerimiz biliyorsunuz daha önce caddelere çıkma değil, insan hakkı konusunda, engelli hakkı konusunda kesinlikle e, hiçbir bilgiye sahip değildi ve bir hiçbir hakkını da kullanamıyordu. Şimdi hukuki olarak başlanan süreçte uygulamalarda bakıldı ki esas sorun zihinlerde. Esas sorun engelsizlerin engellileri anlamasında. Ee, biz hükümet olarak sivil toplumla beraber e, özellikle engellilerimizin rehabilitasyon sistemini, eğitim sistemini ve sağlık sisteminin önündeki büyük engelleri kaldırdık.
Şimdi bu yıl biz istihdamla ilgili ve erişilebilirlik, engellinin ulaşılabilirliği ile ilgili de son bir yıl e, benim kabineye girmemden sonra iki temel konu üzerinde eksikliğimizi gidermeye çalıştık.
Hı hı.
E, siz konuşmanızda söylediniz e, Ağustos ayı içerisinde alınacak engelliyle ilgili. E, biz yedi bin dört yüz engelli, bunun altı bin küsuru e, yerleştirmeyle, yani puanlamayla e, sisteme dahil edilecek.
Hı hı.
E, bin engellimiz de ilkokul mezunu ve ortaokul mezunu olanlar da kurayla e, bu yerleştirmeden e, istihdama girecek. Biz istihdamı çok önemsiyoruz çünkü engellinin potansiyelini kullanılmasını çok önemsiyoruz. Çünkü bir kolunda bir ayağında e, işitme engelli veya zihinsel engelli olabiliyor ama e, onun diğer organlarının e, çok iyi çalıştığı ve bunun mutlaka ekonominin içerisinde de kullanılması gerektiğine inanıyoruz. E, o yüzden biz bu istihdamla ilgili süreci e, sınav sistemini değiştirdik ve ilk kez artık zihinsel engelliler kendi içinde, görme engelliler kendi içinde, bedensel engelliler kendi içinde sınav oluyor. E, bunun yerleştirmesini de başarırsak herhalde dünyada en iyi modellerden birini çalışmış ve başarmış olacağız.
Evet.
E, ikincisi erişilebilirlik. Bu, bu konuda tabii ilden ile, ilçeden ilçeye, başkandan başkana değişen bir e, sistem çalıştı. E, biz son yaptığımız değişiklikle e, üç atıldı şeklinde basın veriyor ama orada çok önemli bir önerge verdik. Önergede de diyoruz ki bir artı iki, yani şöyle anlatayım size, her ilde sivil toplum başta olmak üzere ilgili bakanlıklardan bir üst kurul oluşacak. Eğer ilgili belediyeler burada gerekli çalışmayı yapmıyorsa denetleyecek ve ceza verecek.
Hmm. Evet.
Ee, biz bu standartları da oluşturduk. İzlenebilirliği ve denetimi çok önemsiyoruz.
Evet.
Ee, Şükrü Bey'in çok olumlu olduğunu düşündüğüm bir takım konularda bile e zaten bu vardı diyor. E zaten varsa daha önce niye yapılmadı? Bir de onun Şükrü Bey'in onu söylemesi lazım. Ee, Avrupa Birliği'nden zaten bu para geliyordu diyor.
Sayın Bakanım size sormak lazım. yedi yıl, yedi yıl uyudunuz, yedi yıl sonra tekrar üç sene uzattınız bunu.
Daha önce niye gelmiyorsa şimdi geliyor. O yüzden bizim önce birbirimizi çok iyi anlamamız lazım. Yapılanla yapılmayanı çok iyi görmemiz lazım. Bardağın boş tarafı da var ama bardak doluyor.
Evet.
Onu da beraber dolduracağız. Şükrü Beylerle beraber dolduracağız.
Evet. Denetimden bahsetti Sayın Bakan.
Peki, ben çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi burada bana söz hakkı doğdu.
E, vaktinizi ayırdığınız için sağ olun.
Sağ olun.
İyi akşamlar efendim.
Sayın Bakanımla ben birkaç e, Öneride bulunmayacağım acizane ama Sayın Bakanımı biz defalarca ziyaret ettiğimizde ilk sözü veren kendisiydi. Kesinlikle bu süre uzamayacak dedi.
Aha.
Sonuna kadar sizinle alanlarda olacağım dedi. O halde neden imza attı? Yani denetim bürosu yedi sene kurulmadı da şimdi mi akıllarına geldi kurdu? Bu denetim bürosu hiçbir şey yapmayacak. Sadece topu taca atmak. Bugün İstanbul'da bir denetim bürosu kursak kimden kuracağız? Vali Bey'in emrindeki memurlardan kuracağız. Vali Bey'in e, S T K'dan bir kişi var. S T K'dan bir kişi var, beş tane de valinin atayacağı memur var.
Şükrü Bey, bir tane sizin gibi olsa yeter bence her kurula.
Ben seksen bir vilayete nasıl yeteceğim?
<laughs> Biraz daha seyahate ihtiyacınız var Şükrü Bey sizin.
Şimdi e, Sayın Bakanım gerçekten insan olarak on numara bir insan.
Şimdi, evet.
Hiç diyeceğim yok.
Tabii.
Bugüne kadar gelmiş geçmiş bakanlarımız bizimden herkes çok ilgilendi. Fatma Hanım gerçekten canla başla bu işe sahipleniyor. Buna bir diyeceğim yok.
Evet.
Ama işe biraz siyasi yöne bakmasın. Dün söylediğinin bugün arkasında dursun istiyorum.
Efendim önümüzde üç yıllık bir süreç daha var.
Hiç, tamamen kaldırıldı ortadan.
Biraz e, bardağın dolu tarafına bakmak lazım gerçekten herhalde.
Efendim ortadan kaldırıldı, artık hiçbir şey olmayacak. Bakın iki bin yedide biz Birleşmiş Milletler Engelli Haklarına taraf olduk. iki bin sekizde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde imzaladık. Türkiye Büyük Millet e, iki, e, Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'nin tarafıyız ve bu onuncu Anayasanın onuncu maddesine de konuldu.
Evet.
Bugün bunların hepsi rafa kaldırıldı. Biz şu an Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğiz bu işi ve uluslararası mahkemelere kadar da taşıyacağız. Sivil toplum olarak. Çünkü biz, talebimiz bizim şu: hiçbirimiz kendi tercihimizle sakatlanmadık.
Evet.
Efendim dünkü hükümet yapmamış. Dünkü hükümet yapsaydı bugün burada bugün burada olurdu o dünkü hükümet.
Mesele tabii hükümet meselesi değil, anlayış, anlayış meselesi genel olarak.
Bu hükümet, ya meselemiz bizim hükümet meselesi değil. Yani biz hep şunu söylüyoruz. Bize göre vahim olan insanların sakat olması değil, sistemin sakat olmasıdır.
Evet.
Sistem sakat ve sakatlıklar devam ediyor.
Zaten Sayın Bakan da aynı şeyi söylüyor aslında, engelsizler engel oluyor bize evet.
Biz
e, diyor genel olarak çalışmalar anlamında. Şimdi biraz Bekir Bey'e de söz hakkı vermek istiyorum izninizle. Evet. Hemen yanınızda oturuyor, çok ayıp oluyor hiç konuşmadı. <laughs> Bekir Bey, e, biraz e, ufak ufak toparlayalım. Bu çalışmalarda siz e, hakikaten öz eleştiri de yapıyor musunuz? E, Şükrü Bey burada diye sormuyorum.
Evet.
E, nasıl bakıyorsunuz e, duruma?
<clears throat> Şimdi şöyle, e, belediyelerde ilk defa e, biz Özürler Merkezi kurduk. Başbakanımızın belediye başkan zamanında.
Evet.
Bugün de şu kitabımız artık hı hı. model olarak e, belki bazen ikileri bir geri adım attık. Önce çünkü örnek yoktu. Belediyeler olarak örneğimiz yoktu. Bugün bu kitabı artık yayınladık. E, bütün belediyelere,
Nedir o efendim? Bakabilir miyiz? Bir kameraya tutalım dik olarak.
kamera nerede?
Evet.
Yani özürler konusunda çalışma yapmak isteyen belediye, Diğer kamu kurumları e, yapmak istediği çalışmayı buradan rehber olarak hazırladık bunu.
Evet.
E, bunu değerlendirip e, yerel yönetimler için, evet.
Yerel yönetimler için rehber hazırladınız.
E, bizim İSOM modeli, zaten kurumun ismi İSOM, e, belediye örnek oldu.
Evet. Yani hı hı.
Çünkü birçok belediye özürlü merkezi kuracak, ne yapacağız diye bize sorarlar.
Aslında bilemiyorlar değil mi?
E, bilemiyorlar tabii, ne yapacağını bilemiyorlar.
Evet.
Biz de nüfusuna göre, o şehrin yapısına göre nasıl bir model kuracağı noktasında bu kitabı yayınladık. Yaptığımız çalışmaları koyduk.
Evet.
E, artık somut olarak da bu ortaya çıktı yani. İlk defa belediye böyle bir şey.
Evet.
Bizim temel sorunumuz aslında e, hep onu söylüyoruz. Yapılanları anlatamıyoruz. Ben birkaç tane yaptığımız konulara e, girmek istiyorum.
Lütfen. Evet.
Örnek e, Özürler Kampı. Dünyada böyle bir örneği yok. Böyle bir kampın. E, doksan beşlerde ilk defa hizmet vermeye başladı. Bugün elli beş tane ev, altmış dönüm arazide özürlü ve ailesi, sadece özürlü kendisi değil, ailesiyle beraber bir hafta orada tatil yapıyorlar. Ve e, bütün şeyler ücretsiz. E, İstanbul gezileri, Boğaz turları, işte yeme içme, eğlenceler, danışmanlık hizmetleri.
Bildiğimiz yaz kampları gibi ama üstelik de e, bedelsiz.
Yaz deniz kenarında, belediyesi de Florya'da, İstanbul'un en güzel yerinde.
Süper.
Bu başbakanımızın, belediye başkanımızın e, özürlere sağladığı böyle bir, e, daha önce orası karavana kampıymış, turistlerin e, yiyip içtiği bir mekanken belediyemiz burayı düzenledi, özürlülere tahsis etti.
Hı hı. Düzenledi.
Bu aslında başkanın bakışını gösteriyor. E, birçok belediye başkanı var ama birçok e, Türkiye'de il var.
Evet.
Hiçbir yerde böyle bir e, bakış yok.
Çalışma yok diyorsunuz.
E, diğer çalışma, hep hocam da bahsetti. Zihinsel engelliler e, toplumdaki en sorunlu dışlanan kesim. Zihinsel engelli vatandaşlarımız. Biz on bir tane merkez kurduk. Zihinsel engelli merkezi var. E, sekiz yüze yakın öğrencimiz var. Sabah evinden alıyoruz zihinsel engelli çocuğu. Akşama kadar e, e, okulumuzda eğitim veriyoruz. Akşam da servisini evine bırakıyoruz. Yeme içme servis yine bize ait. Belediye karşılıyor bütün masraflarını. Ee, ve örnek çocuklar çıkıyor. Bugün bizim Mehteran takımımız var. Hollanda'ya gitti, Polonya'ya gitti. Zihinsel özürlü çocuklar kendilerine güveniyor.
Mehteran takımı.
Mehteran takımımız, Kafkas ekibimiz, ne bileyim e, ten, ten, tenörümüz e, olmayan yok.
Hı hı.
E, bu örnekler çoğaldıkça aile e, zihinsel engelli çocuğunu e, genelde daha önce eve hapsedilirdi.
Süper.
Bu örnekler görünce artık merkezlerimize geliyor.
Bir utanma oluyordu değil mi ailelerde?
Tabii tabii utanma oluyor.
Saklama oluyordu.
Ya,
Sanki onların suçuymuş gibi ya da o çocuğun suçuymuş gibi.
tabii tabii.
Durumu evet.
Bir de şu var, mesela kör bir e, özürlü evinde durabilir tek başına ya da ortopedik özürlü durabilir. Ya da işitme özürlü durabilir ama zihinsel engelliyi tek başına evine bırakamazsınız. Aileden birisi de mahkumdur onunla beraber evde kalması gerekiyor.
Evet. Evet.
Biz okulumuzu aldığımız zaman sekiz yüz aileyi de istihdama katabiliyoruz. Yani o kişi işe girebiliyor bu sayede. Bu da bir örnek. Yine belediyenin başka yerde olmayan projesi.
Hı hı.
Bunun dışında spor konusu çok önemli bağımsız yaşam için. Bugün iki binin üzerinde sporcumuz var. Yüzme, atletizm, işte okçuluk, federasyonlarla görüştük. Onlara destek olup beraber birçok çalışma ortak yapıyoruz zaten çalışmalarımızda.
Hı hı.
Ee, İ B B S Kulübü yüzme branşı açtı. Özürlülerde ilk defa yüzme branşı açan e, belediyeyiz. Yani İnşallah yetişmedi olimpiyatlara ama bir dahaki olimpiyatlara biz de varız.
Büyükşehir Belediyesi
Ee, tabii tabii katılacağız.
sporcuyla katılacağız diyorsunuz.
Ee, Ulaşım hizmeti, işte erişebildiğimiz nokta, otobüslerimiz hadi uygun e, ya da tramvay, metro uygun ama e, insan otobüse gideceği belki kaldırım uygun olmadığı için binemiyor.
Evet.
Biz bir çalışma başlattık iki bin yedi yılında Kadir Topbaş Başkanımızın e, desteğiyle. Şu an yetmiş tane özürlü aracımız, e, çağrı merkezi kurduk. Özürlü vatandaş arıyor bizi, çağrı merkezimizi. Nereye gitmek istiyorsa bir taksi hizmeti veriyoruz aslında.
Hmm.
Hastane olur, okul olur, işte üniversite sınavına gider, düğüne gider, pikniğe gider. E, gidiyor, aracımız bırakıyor e, gideceği yere.
Hı hı.
Sonra belli bir saat sonra geri alıp evine bırakıyor. Böyle bir hizmet. Bu da dünyada servis hizmeti, taksi hizmeti, özürlü taksi diyebiliriz buna.
Servis gibi. Evet.
yetmiş aracımıza. Bu S T K'lar hizmet veriyor. Diğer özürlüler hizmet veriyor. Yani bu da aslında belediye ne kadar buna önem verdiğini gösteriyor Büyükşehir Belediye'mizin.
Evet.
Bu da bir başka bir örnek, başka bir belki var. Aslında pilot bu çalışma. Bizden sonra birçok belediye başladı, ilçe belediyeleri başladı. Biz bunun, bundan mutluyuz. Bütün belediyelere başladı. Çünkü yetişemiyoruz zaten. Özürlü sayısı fazla olduğu için yetişemiyoruz.
Evet. Evet.
Ee, kısaca bunları demek istedim.
Evet. Şükrü Bey, yetmez ama evet.
Ben hiçbir zaman yetmez ama evet demedim, demem de. Böyle bir şeyim yok. Çünkü ben insansam, bu ülkenin yurttaşıysam benim haklarım vardır, o haklarımı istiyorum.
Evet.
Yetmez ama evet diye bir kelime yok zaten.
Hayır, bunlar yetmiyor ama kabul anlamında söylüyorum.
Şimdi belediyemizin, belediyemizin, belediyemizin gerçekten bu tür çalışmalarını ben takdirle karşılıyorum. Ama belediyenin asli görevi bu değil. Belediyenin asli görevi şehri benim gibi yaşa, benim için yaşanır hale getirebilmesi. Az önce değindik, tuvaletinden, yollarından, kaldırımından, toplumsal bilincine kadar, verdiği ruhsatlara kadar.
Evet. Hı hı.
Bu sosyal devletin işi, bu sosyal devletin işi.
İlhan Bey de söyledi zaten.
Söz, süremiz çok kısa ama bizim en büyük sorunumuz bunların, yani toplumsal kaynaştırma ve erişilebilirlik ve ulaşılabilirlik.
Evet. Çok kısa. Bir de ben şunu...
Bu süre ortadan kalktı.
Evet.
Bu süre uzatıldı.
Hı hı.
Sayın Bakanlar ne kadar kendini e, <laughs> bir taraf ettiyse de bu uzatıldı. Artık sakatlar yine evine mahkum kalacak.
Peki süre, evet süre...
Bunu, bunu biliyoruz. Mahkemelerin önünü kapattılar. Ee, Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'nin önünü kapattılar kendilerince. Bana göre.
Şükrü Bey.
Bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi de sosyal devletin işlemeyişi. Yani benim yürüme protezimi alamıyorum. Ortezimi alamıyorum. Tekerlekli sandalyemi alamıyorum. Yani mobilize edebilmem için akülü sandalyemi alamıyorum. Düşünebiliyor musunuz? Her iki ayağım yok. Akülü sandalyeyle bir yerden bir yere ulaşmam lazım. Pedalı çeviremiyorum. Eğer ben kalp hastasıysam ya da bir kolum yok ise bana veriyor. Dün yoktu bu. Bekir Bey hep söylüyor. Fatma Hanım da az önce Sayın Bakanım da dedi ki dün yoktu bunlar. Efendim dün yok vardı bunlar, nasıl yoktu? Motosiklet bile alabiliyorduk sosyal sigortalardan.
Hı hı.
Şimdi bunların hepsi kaldırıldı.
Olmasını talep ediyorsunuz.
Yani bizim eğer bir devlette mavi kapak toplanarak sandalye veriliyor ise bu sosyal devlet değildir.
Evet.
Bana göre bu sadaka devletidir. Biz sosyal devletin ilkelerinin işlemesini talep ediyoruz. İnsani hakkımızdır. Kendi isteğimizle sakatlanmadık çünkü. Bu ülkenin yanlış işleyişinin kurbanıyız.
Evet. Peki.
Hocam sizinle e, biraz toparlayalım e, durumu e, son olarak. İhtiyaçlar e, tabii ki bitmiyor. Eksikler olabilir. Yapılan çokça çalışmalar da var. Siz e, genel olarak baktığınızda e, toplumun refahı için, daha mutlu, daha keyifli bir yaşam için e, en azından psikolojik anlamda destek verecek yerler, hocalar, doktorlar var mıdır? E, Sivil toplum kuruluşları var mıdır? Şuradan yardım alabilirsiniz, buralarla temasa geçebilirsiniz vesaire diyebileceğiniz, önerebileceğiniz şeyler var mıdır?
Şimdi evet, son on
Hem engellilere hem ailelerine.
evet. Şimdi son on yılda Türkiye'de e, gözle görülür bir artış var bu konuda.
Hı hı.
Hem e, sivilleşen e, sivil toplum örgütleri açısından, işte ailelerin kendi olanaklarıyla bir araya gelip çeşitli dernekler kurarak Türkiye'de pek çok adımları attılar.
Hı hı. Hı hı.
İşte belediyemizde de başkanımız da bilir, işte Küçük Adımlar Projesi.
Hı hı.
Önce sivil bir örgütün e, Türkiye'de yurt dışında olan bir takım sistemleri Türkiye'ye getirmesiyle başladı.
Hı hı.
Ve bu dernek daha sonra gerek üniversitelerin gerek belediyenin e, sponsor olması, onlara bir çatı bulmasıyla daha da gelişti.
Hı hı.
Bunun gibi daha pek çok, çünkü burada engellilik çok, biraz evvel de dediğim gibi çok geniş bir kavram ve e, kendine özgü çok şeyler var.
Hı hı.
İşte görme engellinin ihtiyaçları çok farklı, bedensel engellinin ihtiyaçları çok farklı, hepsi birbirinden çok farklı ve bunların kendi içerisinde öncelikle e, bir takım derneklerin sayısının daha fazla artmasına ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı.
Ve aileler e, teşhislerini aldıktan hemen sonra, en, çünkü burada erken teşhis ve erken tedavi çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Hemen onun rehabilitasyonuna başlayıp ailenin tabii tabii ve tabii bu, bu
Evet. Biraz da cesur olması lazım ailenin, değil mi? Dik durabilmesi lazım. Mesela İlhan Bey örneğinde olduğu gibi.
Evet.
Çocuğunu destekleyecek.
şimdi burada burada çok tabii çok şeyler var.
Ailesel destek.
Ee, zamanımız dar, o konulara çok fazla giremedim ama ha, evet.
Evet. Toparlayalım artık. Tek bir cümle alayım.
Çünkü ailenin bilinç, bilinçlenmesi çok önemli.
Hı hı.
Biraz evvel dediğiniz gibi e, bir çocuğun doğumuyla beraber, bir fonksiyonun kaybıyla beraber gelecekle ilgili beklentiler de kayboluyor.
Evet.
Ve burada kişi kendini suçlayabiliyor, anne baba kendini suçlayabiliyor ve burada çok zaman kayboluyor.
Evet.
Burada tabii aileler hemen bir takım psikososyal destekler alıp hem kendisinin bu yoldan geçmiş olan ailelerle tanışıp, çünkü onların deneyimlerinden faydalanması çok önemli. Çünkü Türkiye'de maalesef böyle bir durum oluyor.
Evet.
Her e, bu tip durumları yaşayan insanlar kendi deneyimlerini kendileri oluşturuyorlar. Halbuki bununla ilgili daha önceden bir sürü tecrübeler var.
Daha önceden bununla ilgili yapılmış şey var.
Bundan faydalanması çok önemli.
Evet.
Ve biraz evvel dediğimiz gibi devletin imkanlarından da faydalanıp rehabilitasyonu çözmesi lazım.
Bu işi çözüme ulaştırmalı. Peki İlhan Bey, sizinle fazla sohbet edemedik e, konu tartışmalara e, varınca e, ve fakat yine de e, olumlu bir örnek olarak, pozitif bir örnek olarak buraya geldiğiniz için, kendi hikayenizden bahsettiğiniz için size de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Beşiktaş'ta e, lisanslı e, sporunuza, e, bu hayatınıza devam etmenizi, başarılarla devam etmenizi temenni ediyoruz. Diğer konuklarımıza da tabii çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Şükrü Bey, mevzuat kitabı çıkmış. Seyahatlere çıkıyorsanız Anadolu'ya yanınızda belki bir tık alır mısınız?
Ben o mevzuat kitabının içeriğini biliyorum. Önemli olan kitapta olması değil, önemli olan işlerde olması, uygulamada olması.
Uygulamada olması. Peki, peki. Bekir Bey, size de çok teşekkür ediyorum.
Onlar olan şeyler ama zaten.
Size de Sayın Hocam.
Sağ olun.
Ve bu akşamı da böylece toparlıyoruz sevgili izleyiciler. Ee, biz burada tabii iki saatlik bir yayın içerisinde konuşabildiklerimizi e, konuştuk. Sizlere yansıtabildiysek ne mutlu. Ee, bir e, fotoğraf çekip sizin önünüze koymaya çalıştık. Bir farkındalık yaratmaya çalıştık. Hafta içi üç akşam bu ekrandayız. Değişik konular ve değişik konuklarla sizleri de bekleriz efendim. Hoşçakalın.
Başbakan bugün çıktı, oradakilere adeta ders verir şekilde.
Gözaltına alınan Meydanındayız Hakan Çelik hemen.
İki önemliyse nedir bu toplantının içeriği?
yirmi